Başlayabiliriz.
E, merhabalar, e, Enes Toz, ben Sarraf Çiçekler'deyim. E, yaklaşık on yıldır sektördeyiz. E, yeraltı çarşısında e, burada müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Eee, şu anda altında güncel e, durum nasıl?
Altındaki güncel durum şu anda e, biraz altın altı bin iki yüz seksenlerden geriledi. Şu anda altı bin yedi yüz civarında. Yani beklenti şu anda stabil. E, tabii ileriki dönemlerde de e, altının yükselişini bekliyoruz.
Eee, peki şu an alışlar nasıl? Müşteri nasıl? Müşteri yoğunluğu durum?
Yani müşteriler biraz tabii kafası karışık insanlar da var. İşte alsak mı satsak mı? Ee, biraz kararsız insanlar da var ama tam, tabii parası olanlar değerlendiriyor, alıyor. E, satanlar oluyor. İşte ev alacak, araba alacak olanlar satıyor. E, yine yatırım için değerlendirenler de alıyor şu anda.
Geçtiğimiz haftalarda F E D kararı açıklandı. Bu kararın açıklanmasından sonra piyasada ne gibi e, bir gelişme oldu?
Evet. Ya aslında son zamanlarda Fed'in e, altına çok bir e, şey olmuyor. Yani altında önceden F E D faiz kararı, işte Türkiye'deki e, Mer- Merkez Bankalar Birliği'nin faiz kararı çok fiyatları etkilemiyor. Önceden etkiliyordu. Şu anda çok fazla etkilemiyor. Genelde güncel piyasada işte altının revaçta olduğu zamanlarda altın yükseliyor. E, faiz oranları şu anda çok etkilemiyor işin açığı.
Hı hı. Yıl sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Evet.
E, altında durum ne olacak sizce?
Vallahi altında yıl sonunda e, e, geçen yıla bakarak yüzde yüz arttı hemen hemen altın. üç bin lira bandındaydı iki bin yirmi beşin başında. Bu sene de yine altı bin lira civarlarında kalacağını düşünüyoruz. Tabii yıl başından sonra fiyatlar artabilir büyük ihtimalle.
Hı hı. Müşterilere yatırım tavsiyeniz nedir acaba?
Müşterilere tabii ki e, bu sektörde olduğumuz için her zaman altın tavsiyemiz olur. İşte dövizde e, biraz e, şu anda çok döviz kazandırmadı. Daha çok altın çok daha fazla kazandırdı. İşte gümüştür, altındır. Biz bunları şu anda müşterilerimize tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Festivalle ilgili ne diyebilirsiniz? Kampanyalar mevcut.
Festivalimiz e, ayın beşinde başladı. Pazar gününe kadar devam edecek. İşte on dört ayar işçilikli ürünlerde yüzde yirmi beş, yirmi iki ayarlarda yüzde on beş indirimimiz var. Ee, işte bizim e, yeraltı çarşısı olarak biz ilk defa bir e, festival yaptık. İnşallah bunda devamı gelecek.
Hı hı. Kampanyadan e, yararlananlar fazla mı?
Yani tabii müşteri biraz daha arttı kampanyadan dolayı. E, rağbet var.
Var mı soru?